Senin yaptığın inşaatlarda buluşmaktan bıktım. Daha sıcak bir yer bulamadın mı?
Sızlanmayı bırak. Burası bitince yüzde on beş alacaksın.
Fırat'la uğraşmanın bedeli de budur zaten.
İskelede işini bitiremediniz ama.
Buraya bunları dinlemeye gelmedim Cemil.
Telefonda konuştuğumuz konuyu araştırdın mı?
Evet. Cengiz ve Saadettin Kireç bizim bir ilgimiz yok diyor. Üstelik arabanın frenleriyle falan da oynamamışlar.
Nasıl yani? Kim yaptı o zaman?
Ben de benim adamlarıma böyle bir emir vermediğime göre geriye bir ihtimal kalıyor. Sen yaptın. Ve suçu da başkalarına atarak aradan sıyrılmaya çalışıyorsun. Cengiz de, Saadettin de benim gibi düşünüyor. Hatta bundan sonra seninle çalışmasak mı diye konuştuk aramızda.
Ne düşündüğünüz umurumda bile değil Necati. Ben olmasam kanun karşısında ne yapacaksınız? Sizi kaç defa savcının odasından elinizi kolunuzu sallayarak çıkarttım. Unutuyorsun galiba Necati.
Sakin ol Cemil. Sakin ol.
Aklını kullanamayan insanlardan nefret ediyorum ama Necati. Fırat'ın bizden başka bir düşmanı var. Bu hepimiz için bir avantajken siz kalkmış beni suçluyorsunuz ama Necati.
Sakin ol.
Bu aptallıktan başka bir şey değil. Necati. Şu kazayı araştır. O sırada arabayı kim kullanıyormuş? Öğren.
Tamam patron. Aynur'cum, bunu kuryeye ver, Bağdat İnşaat'a götürsün.
Tabii Fırat Bey.
Nazlı Hanım nerede?
Eskiz çizmek için sakin bir yer var mı diye sordu. Ben de bahçeye gönderdim.
Tamam.
Burası benim yerim.
Öyle mi? Affedersin.
Şaka ya. Şaka. Otur lütfen.
Nedense hiç anlaşılmıyor.
Koskoca bahçeyi kendime ayıracak kadar bencil olduğumu mu düşünüyorsun?
Bilmiyorum ki. Genelde zenginlerin bencil, ukala ve kendini beğenmiş olduklarını söylerler.
Ukala olduğum doğrudur. Ama nedense bencil ve kendini beğenmiş deyince hep sen geliyorsun aklıma. Ne de olsa seni baloya götüren, bütün gece muhabbet eden birini tek kelime etmeden bırakıp gidebiliyorsun. Ne oldu? Tez cevaplılığın bu sefer bir bahane bulamadı.
Ne fark edecekti? Beni görmeyip sekreterine yok dedirtecektin nasıl olsa. Tam tahmin ettiğim gibi. Sadece kendini haklı çıkartmak istiyorsun. Ama benim oyun oynamaya vaktim yok.
Nazlı.
Sinirlendirdiysem özür dilerim. Henüz patronum olmana alışamadım. Ama merak etme, bundan sonra sana karşılık vermem.
Ver ya. Ver. Haksız olsam da hep gerçekleri duymak isterim.
Tamam. Şimdi gidebilir miyim?
Hayır.
Fırat Bey, Ece Hanım geldi. Odanızda sizi bekliyor. Çok acilmiş.
Ece, tatlım ne oldu, iyi misin?
Abi. İyiyim iyiyim merak etme. Abi hemen Sibel ablayı araman gerekiyor. Ya, telefonlarına cevap vermiyor musun? Ben de aradım, kapalıydı. Sana Cemil Akın'la ilgili çok önemli bir şey söylemesi gerekiyormuş.
Başka bir şey söyledi mi?
Şey, Cemil onu takip falan ettiriyormuş. Abin buraya sakın gelmesin dedi. Abi, ne oluyor? Nedir bu Cemil meselesi?
Yok bir şey tatlım. Basit bir iş anlaşmazlığı. Sibel abartıyor. Hadi eve dön, hadi.
Tamam. Beni ara ama tamam mı? Bak ben merak ediyorum.
Tamam, tamam tatlım, hadi. Gel.